Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Âl-i İmrân Suresi yüz on ikinci ayeti kerimedeyiz. Rabbimiz bu ayeti kerimede üzerine zillet damgasının vurulduğu, gazaba uğramışlar diye Kur'an-ı Kerim'de geçen ehli kitabın bir bölümü olan Yahudilerden bahsediyor ve bize Rabbimiz Yahudi'yi farklı bir yönüyle tanıtacak. Yahudi budur diyecek. Karşınızda ne kadar güçlü görünürlerse görünsünler, onların içlerinde büyük bir korkunun olduğunu bize bildirecek ve hep zillet damgasıyla yaşamak zorunda olduklarını bize anlatacak. Rabbimiz şöyle buyuruyor. Buribet vurulmuştur aleyhim onların üzerine, Yahudilerin üzerine ezzilletu, zillet, alçaklık damgası, aşağılık olduklarının ifadesi onların üzerine vurulmuştur. Eynema thukifu, nerede olurlarsa olsunlar, nerede bulunurlarsa bulunsunlar, bunların üzerine alçaklık damgası, zillet damgası vurulmuştur. İlla ancak şunlara, o Yahudiler içerisinde bulunan şunlara vurulmamıştır. Bir hablin, bir iple, minallah, Allah'tan bir iple, ipte olanlara, yani Allah'la bir bağ içerisinde olanlara veya Allah'ın işte emrettiği cizyeyi Müslümanlara verenlere. Yani nasıl Yahudi e, itibarlı yaşayabilir? Müslüman bir devlet içerisinde Müslümanların hakimiyetini kabul ederek, Müslümanların e, kural ve kanunlarına uymayı kabul ederek ve canının bağışlanmasını ve can güvenliğinin sağlanması adına cizyeyi de vererek Allah'tan korunma sağlar. Veya ve hablin minennâs, ve insanlardan bir iple, yani o İslam devletinden birilerinin veya devlet başkanından eman alarak onların izni dahilinde, yani kendilerini ya Allah'a e, adayacaklar ya Allah'tan e, bir cizye vererek e, can güvenliklerini sağlayacaklar veya o devletin yöneticilerinden, sorumlularından eman alarak e, varlıklarını devam edecekler, devam ettirecekler. Ancak Yahudiler bu şekilde ayakta kalabilirler, yaşayabilirler ki tarihe baktığımız zaman iki bin yıl boyunca devlet kuramamışlar. Tabi Babil'den almışlar, e, Kudüs'ün fethi var. Osmanlı döneminde İspanya'da beş yüz yıl önce e, İspanyol, İspanyolların onları yakmasından Osmanlı Devleti onları kurtarıyor. Osmanlı'ya sığınıyorlar ama Osmanlı'nın yıkılışında çok ve Osmanlı topraklarının ve bugünkü e, dünyanın kan gölü haline dönmesinde Yahudilerin etkisi çok büyük. Yani tam ölmek üzereyken bir avuçlar yakılıyorken birileri merhamet ediyor, kurtarıyor, kurtuluyorlar, kenara geliyorlar. Biraz kendilerine gelince fitne, fesat, kan, gözyaşı, zulüm, ellerinde ne varsa bu bunlara vesile olacak. Onları sonuna kadar da kullanıyorlar. Çünkü Yahudiler böyle bir millet. وَبَاءُوا ve uğradılar bir gazabin minallah ve bunlar Allah'tan bir gazaba uğradılar. Yani yaptıklarının neticesinde Allah Celle Celaluhu'nun bunlara reva gördüğü sonuç, bunlara verdiği karşılık bu. Ve zuribet yine vuruldu aleyhim bunların üzerine el meskene, aşağılanma vuruldu. Hem alçaklık damgası vuruldu hem de aşağılanma vuruldu. Niçin? Yahudiler niçin böyle bir sonuçla karşı karşıya kaldılar? Zalike bunlar bi ennehum şöyle yapmaları sebebiyledir. Kânû idiler bunlar yekfurun. İnkar ediyorlardı bir ayetler. Allah'ın ayetlerini inkar ediyorlardı. Bakara suresinde uzun uzun gördük. İndirilen ayetleri inkar ettiler. İşte ineği kesmemek üzere neler yaptılar, ne planlar, tuzaklar kurdular. İşte Kızıldeniz'den karşıya geçtiler, Kızıldeniz yarıldı, karşıya geçtiler. Firavun ve ordusu arkada boğuldu. Onlar karşıda gittiler, buzağa taptılar. Yani Yahudiler görmelerine rağmen inkar etmeye meyilli bir milletti. Bununla da yetinmediler. Sadece Allah'ın ayetlerini inkar etmediler. Ve yaktulûnel enbiyâe bi gayri hak, haksız yere de ki haklı yere peygamberleri öldürmeleri mümkün değil. Yani bu zulmü sonuna kadar yaptılar ve peygamberlerini de öldürdüler. Zalike yine bu, bunların bu kadar alçaklık, aşağılık damgasına vurulma sebepleri ve nerede olursa olsun e, zilleti kendi e, karakterlerinde yaşama sebepleri bime asav, isyan etmeleri ve kanu ya'tedun ve haddi aşmaları sebebiyleydi. Yani Allah'ın farz kıldığını takmadılar, haram kıldığı şeyleri çiğnediler. Allah'ın farzını helal, haramını helal, farzını da sanki mübah hale getirdiler. E, dikkate almadılar. Haramı helal, helali haram saydılar. Dolayısıyla ilahlığa soyundular ve bu neticeye de, bu neticeyle de karşı karşıya kaldılar. Tamamı mı Yahudilerin böyle? Elbette değil. Rabbimiz diyor ki leysu sevâ. Bunların hepsi böyle değildir. Eşit değildir. Min ehlil kitap. Kitap ehlinden, yine Yahudilerden ümme Bir grup var. Kaime, ayakta olan bir grup. Yani dini ayakları üzerine kaldıran, Allah adına bir hayat yaşayan, Allah'ı razı edecek hayatı yaşayan da bir grup var. Yetlûn, tilavet ediyor bunlar. Ayatillah, Allah'ın ayetlerini tilavet etme neydi? Okuduğu ayeti adım adım takip etme, ameliyle, yaşamıyla da ayeti hayata geçirme. Bunlar bunu yapıyorlardı. Ânâ el-leyli, geceler boyunca, geceleyin, gece boyunca Allah'ın ayetlerini okuyan, tilavet eden, gündüz yaşayan, vehum yescudun ve geceyi de secdede geçiren bir grup vardı. Yani Yahudiler içerisinde de Allah'a ve ahiret gününe iman eden, imanının gereği Allah adına bir hayatı yaşayan bir grup vardı. Bunları da diyor Rabbimiz müstesna, ama bu alçaklık, aşağılık damgası vurulan kişilerin de e, bu cezaya çarptırma sebebi helali haram, haramı helal saymaları, haddi aşmaları, farzları yok saymaları, haramları çiğnemeleri sebebiyleydi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bu örneği, yani bu durumu bir e, hadiste bir örnekle açıyor, açıklıyor. Diyor ki Allah'ın koyduğu sınırların önünde durup da o sınırları aşmayanlarla o sınırları aşanların örneği bir gemide yolculuk yapanların örneği gibidir. Yani Allah'ın farzlarına itaat edip haramlarını çiğnemeyen kimselerin örneğiyle farzları takmayan, haramları takmayanların örneği bir gemide yolculuk yapan kişilerin örneği gibidir. Gemide kurayla bir kısmı alt kata, bir kısmı üst kata çıktı. Alttakiler şöyle dediler: ya biz üst kata giderek üst kattakileri rahatsız etmeyelim. E, su almak üzere üst kata gitmeyelim. Üstteki e, karadan doldurulmuş sulardan almaya çalışmayalım. Geminin tabanından delik açalım, oradan su alalım. E, yukarıdakileri de rahatsız etmemiş oluruz dediler. İşte onlar ne yaptılar? Gemiyi delenler, Allah'ın farzlarını takmayanlar, haramlarını da çiğneyenler. Haddi aşan bunlar. Yukarıdakiler bunlara sessiz kalırlarsa ne olur? Gemi su alır, hepsi batar. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu örneği bu amaçla veriyor bize. Adeta somut bir şekilde haramları çiğneyenlere, farzları terk edenlere, sessiz kalan Müslümanların karşılaşacakları akıbeti bildirmek için anlatıyor.
Eğer biz haramlara, işte haramları çiğneyenlere, farzları terk edenlere sessiz kalır, onları uyarmazsak, onların bu şekilde bir hayatı yaşayarak nesillere kötü örnek olmalarına sessiz kalırsak, o geminin su alarak hem e, gemiyi delenlerin boğulmalarına hem de yukarıda suçsuz olan insanların boğulmalarına vesile olacakları gibi biz de aynı akibete, günahkarların akıbetlerine bizler de Müslümanlar olarak uğrarız örneğini veriyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Ama diyor o gemi delenler var ya, o gemiyi delenlere engel olunursa ne olur? O gemiyi delenler gemiyi delmez, onlar da boğulmazlar, yukarıdakiler de boğulmaz. Hangisini seçeceğiz? Tabii ki ikinci tercihi seçeceğiz. Biz farzdan yana taraf olacağız, haramın karşısında taraf olacağız. Farzın yeryüzünde topluma hakim olması adına haramların da toplumda e, can bulmaması, topluma yayılmaması adına inşallah mücadele edeceğiz. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.